Elmas. Aşkım. Elmas. Hayatım kendine gel. Elmas. Hadi hayatım kendine gel. Elmas. Elmas. Aşkım kendine gel. Aga vallahi kızın nabzı atmıyor.
Abi Allah'ını seversen bir sus. Bizim anamız ağlamış, sen hala kızın derdindesin. Vur bir tane nasıl tokat gelir kendine. Şu halimize bak ya, ipneler parçaladı bizi.
Oğlum sen ne kansız adammışsın ya. Görmüyor musun kızın halini? Yüzü mosmor olmuş. Bir doktora götürelim.
Ne konuşuyorsun lan sen?
Abi kızın nabzı atmıyor. Bir problem olmaz değil mi?
Duran, anana küfür etsem anam benim anam. Babana küfür etsem babam benim babam. Sen neyin peşindesin lan? Ha?
Abi ben ne yaptım ki?
Ne yaptım ben abi? Ne konuşuyorsun oğlum? Bu ipneye dedim ki ulan bak damda hoplayıp zıplama, bir yerine bir şey olacak. İki üç tane kafticiden dayak yedim, şerefim iki paralık oldu. Kimlik gitti oğlum, kimlik. Sana dedim ki kızı götür teslim et. Git bir çekici bul. Arabada iki tane ceset var, dinlemedin. Ne istiyorsunuz lan siz benden? Ha? Neredeyim oğlum ben? Hı? Adamlara gidiyorsun, şekil yapıyorsun orada. Psikopat mısın oğlum sen? Ha? Psikopat mı görmek istiyorsun? Hı? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Ben neredeyim lan? Ben...